İkiz kardeşler. Bunların annesi ölmüş. Ama kesin kendileri var. Öyle değil mi? Keçiler. Hayvanları tuzladım. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Sen ne yapıyorsun kerata? Yani, ha, bunlar küçüktü. Yani biz bunları kendi elimizle yani besledik, emzirdik falan. Bu günler gelmiş. Bak bak bak. Hepsi iki tane camış olmuş. Bak bak. Camışlar. İkizler. Tuz biraz az sanki, bunlar tuzlar doyamamışlar. Hadi hadi. Çok mu seviyorsun tuzunu? Sana göre. Neyse yarın da, yarın da sizi tuzlarım. Tamam, söz söz. Yarın, yani yarın olmasa ertesi gün kesin söz tuzlarım hadi. Hadi sen de, hadi sen, hadi sen de, hadi sen de. Hadi sen de. Şurası mı kaşınıyor? Kaşındıralım biraz. Hadi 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 otlayın otlayın otlayın. Piç piç. Daha sabahın güneş işte, güneş yeni doğuyor. Güneş şurada. Güneş güneş. Kozlar da böyle çıktı, bakalım çıksın bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.